Merhaba dostlar, bugün neredeyiz? Bugün Osmaniye'nin en büyük pet hayvanları için mama ve bakım ürünlerinin olduğu bir marketteyiz. Burası Pet Liman. Adres olarak neresi?
İşkur Sokağı, Kaburgacı Şehzade karşısındayız. Yemen Kahvesi çaprazındayız. Yani güzel bir yerimiz var, evet.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir yer. Arkada görüyorsunuz şu üzerinde Angry Birds'lu kıyafeti olan tipleme, güvercinlere sevdalanan ama benim bir türlü engelleyemediğim, derslerini çalışmaz diye korkuyorum. Şu an bizim ala köpeğimiz için, hani şu 6 tane yavrusu olan, mama almak için geldik. Sonuçta emziren bir anne olduğu için ona protein desteği yüksek olan mama alacağız.
Evet. Şart ettik.
Kemal kardeşimiz bize tavsiye etti.
Eyvallah.
Ege içeriklerine bakacak, ona göre alıp gideceğiz arkadaşlar.
İçin kuzu etli yetişkin, kuzu etli ve karaciğerli yetişkinler için var.
Başka marka var mı abi?
Var elimizde. Yani Rokus'un var, Glory'nin köpek mamaları var isterseniz. Veya orada Farmina'nın, ND'nin Ecopet dediğimiz ürünleri var. Ama hani kalite anlamında Reflex bizi mutlu edecek bir üründür diye düşünüyorum içerik anlamında da.
Arkadaşlar Ege her zamanki gibi araştırmacı, gazeteci modunda malzemeleri araştırıyor.
Doğru ya.
Ona göre arkadaşlar bir tanesini alıp gideceğiz. Ege içeriklerine baktı ve güzel bir protein değeri yüksek mamasını aldı.
Mamayı aldık.
Bu arada Kemal kardeşimiz bize sokak köpeği beslediğimiz için verdiği mamayı en dip geliş fiyatına da verdi.
Teşekkür ederiz.
Onu söylemiyorum çünkü internetteki fiyatlar ve diğer fiyatlar sürekli gündelik değiştiği için ben bu konuda biraz hassas olmak zorundayım. Tüketici ve üretici, satıcı koruma kanunlarına göre. Arkadaşlar bu arada Ege aynı zamanda şöyle cebinden çıkartayım. Bakın arkadaşlar, ala köpek için ekstra özel bir mama daha aldı. Götürelim. Bakalım inşallah sevinir arkadaşlar. Hadi hep birlikte yola çıkalım diyoruz. Evet dostlar, yine geldik. Oğluşum Ege ile bizim güzel ala köpeğimizin beslenme mamasını sağ olsun bakın. Herkül gibi maşallah. Günlük 3-4 tane yumurta. Şöyle kapatalım. Yiyince böyle oluyor. Anahtar aldın mı içeriye geçmek için?
Aldım aldım.
Evet arkadaşlar, mamamızı götürelim güzelce bizim ala köpeğimize verelim. O zaman arkadaşlar bakalım, umarım beğenecektir. Hemen hazırlığa geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an babam yaş mamayı alacak.
Nerede? Ha, burada. Dostlar gördüğünüz gibi bugün hediyelik yaş mamamızı verelim. Gel. Gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Arkadaşlar bu arada bizim ala köpek bayağı bir zayıfladı. Ona biraz besin takviyesi, paça falan da vermemiz lazım. Bu arada birkaç tane yağmur damlası geldi. Önemli değil. Şapkasız çıkmam abi. Geçen günlerde size tekrar göstermiştim. Hemen ben alanın yemeğini, beslenmesini vereyim. Ona göre birlikte küçük köpüşlere de bakalım. Arkadaşlar bu sesler ne ya? Gel. Oy ben sizi yerim yerim. Şu mama kabının içine. Şöyle gel bakalım. Şöyle. Ben ilk kez yaş mama vereceğim. Bakayım. Evet. Tadı, kokusu da fena değil gibi de jel gibi sanki. Allah Allah.
Öyle değil. Direkt mıçık mıçık böyle basarak.
Bu nasıl? Böyle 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 yapsam olur mu? Şununla yardım, bunun yardımıyla yapayım.
Çıkıyor çıkıyor. Bence öyle yap. Bu jel zaten jel şeklinde çıkıyor.
Olur mu? Jel şeklinde mi?
Evet.
Değişik bir yapıya sahip.
Yani şimdi bas böyle fıçık fıçık yap.
Böyle yapsam olur. Dur bakayım. Evet.
Olmadı çubuk getiririz.
Başarı. Evet. Olacak. Bu sefer.
Geliyor bak, geliyor, farkında mısın?
Arkadaşlar ne kadar zormuş ya. Olur şimdi değil mi? Heh. Arkadaşlar sanki sadece etmiş gibi. İçinde ne var Ege? Sen bilirsin.
Jöle, evet. Yine o sır jelatini, bu Haribo'nun ham maddesi.
Jöle dediğin ne? Ha, sığır jelatini. Şu Haribo'nun.
Haribo'yu jel yapan şey.
Ha, anladım. Arkadaşlar ben şimdi bunu vereyim. Yesin. Isıtmaya gerek var mı?
Yok.
Tamam. Gel. Gel kuzum. Gel. Gel. Şimdi bu yesin. Gıdım gıdım süt olsun diyelim. Boncuğuma. Arkadaşlar bundan sonra kesinlikle bakın yapısına zayıfladı. Memeleri de ister istemez süt dolması için elimden geldiğince bir an önce şey yapayım. Hani beslenmelerini sağlayayım ki en azından hızlı bir şekilde büyüsünler. Bu arada arkadaşlar bizim yavrular iyice şey olmaya başlamış. Hani ne derler ona? Ayaklanmaya başlamış. İsterseniz biraz onlara bakalım. Anneleri beslensin. Bu arada melek borazanı ağacımızı da görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde yetişiyor. Şöyle oy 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 oy. Bakın gözleri açılmış.
Hepsi birbirine karşı sinirleniyor. Gelin bakalım. Şimdi bunları da arkadaşlar artık sütle beslememiz lazım. Bir önceki yeri çok şeydi. Hani farklı bir yerdeydi. Ben şimdi bunların dışarı çıkarsam biraz da dolaşsalar diyeceğim ama bizim canavarlar dolaşıyor etrafta, bakın.
Baba sanırım köpek yemeğini bitirmiş ya.
Maşallah. Efendim. Öyle mi? Arkadaşlar bizim ala köpek demek ki aç olduğu için de yemeği bitirmiş. Biz ona biraz önce almış olduğumuz yetişkin köpek mamasını, protein oranı yüksek dediğine göre bu yetişkin mamasından biraz verelim. Hadi getir oğlum. Ege sağ olsun bugün bana yardımcı oluyor. Şöyle buradan mı açalım?
Evet.
Bu açılma şeyi nasıl acaba ya? Şurayı kesersek belki
Oradan olmaz. Yok, olur olur.
şuradan ayıracağım ya hani herhalde böyledir.
Evet.
Arkadaşlar her şeyimiz olduğu gibi bu da yarım. Yani düzgün bir işim olmaz. Artık bakacağız duruma. Şu Glory marka bu açılır mı ki? Bu herhalde buradan yırtarak açalım diye düşünüyorum.
Bence makas sok orayı. Makasla çizdir.
Efendim?
Makas sok ve çizdir orayı.
Şurayı mı kestireyim? Çizdiriyorum.
Evet.
Evet.
Yandan yap.
Evet. Şu dikkat edelim.
Tamam.
Devrilir şimdi. Arkadaşlar eğer köpeğimiz bu mamayı severse, bakayım. Fazla kokusu yok. Allah Allah. Ne kadar vereceğiz sence?
5-6 avuç olur abi.
5-6 avuç fazla rahatsız olmaz mı? Şimdi bir de bunun midede şiştiğini düşünürsek.
2 tamam.
Şöyle bir arkadaşlar kaç avuç oldu? 3 avuç kadar bir şey.
Evet.
Ben etrafa döktüklerimi de toplayayım. Verelim, eğer yerse arkadaşlar çok mutlu olurum. Yemezse de sütle ya da yoğurtla ya da buna benzeyen bir şeyle karıştırırız. Gel bakalım. Gel. Hadi bakayım. Ye de bari gıdım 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 süt olsun. Arkadaşlar bunu da yemeye başladı. Bayağı da mutlu oldum. Umarım hepsini yer. Yerse de sütlenmeye başlar. Bu sütlenmeye başlarsa ki arkadaşlar normalde ala köpek fiziksel anlamda çok iri yapılı ve ayaklı bacaklı bir şeydi. Şimdi gerçekten erimiş bitmiş gibi. Artık bunun 6 tane yavrusu nasıl bunu emcikliyorlarsa hayvanın iliğine kadar sömürmüşler. Ben şimdi gideyim bu 6 tane ilik canavarıyla biraz takılayım, bakayım ne yapmışlar. Küvetin yanına. Bakın burasıydı önceki yeri. Şuraydı. Buradan almış, demek ki güvenlikli değil. O tarafa götürmüşler. Hadi gidip birazcık bakalım da gelişmeleri ne alemde.
Bak bak duruşa bak duruşa. Kasılmaya bak kasılmaya. Efendim. Öyle mi? Oğlum ne kadar gevezesiniz lan. Bak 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 bak. Ha, güzel küvetin arkasına da güzelce kendine gel. Gel bakalım. Ha, bunları fazla da hani elime alıp da incitmek istemiyorum. Çünkü yavaş yavaş büyüyecekler. Ha, öyle mi? Seni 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 seni. Tedirgin bana karşı bakın dikkat ederseniz böyle tedirgin tedirgin duruyorlar. Şimdi direkt ele alıp da mıncıklayıp kas ve kemik yapılarını da incitmek istemiyorum. Çünkü çok fazla küçükler. Ama bunları gel. Gel bakalım. Gel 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 yanıma gel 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 gel. Gel. Ha, korkuyor mu acaba? Tamam tamam korkma. Şimdi annesi yanında olmadığı için sıpaları etrafta bak geldi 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 geldi. Gel gel bakayım gel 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 gel. Bak arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Oy ben yerim. Ne oldu? Korkuyor mu? Bir an can. Bak oy oy oy. <laughs> Bak yalamaya başladı bile. Seni şırma şeker seni. Seni şeker seni. Şimdi annesi beslenmesini yapsın arkadaşlar. Çünkü yeterince fazlasıyla besinini verdik diye düşünüyorum. Şimdi bir daha veririz gitmeden önce. Annesi yesin. Aha. Şimdi başını aldı gitti. Yaramaz şey seni. Gel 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 gel. Oy oy oy. Ah, ah, ah. Öyle mi? Oh, oh. Oy, gözlere bak gözlere. Şekerliğe bak. Şekerliğe. Arkadaşlar bir sayım yapalım isterseniz. Eğer eksik var mı yok mu ona göre belirleyebilirim. Ben şimdi bunun altına gireceğim de birazcık alçak olduğu için şöyle gireyim. Şu şapkamı da çıkarayım ya. Evet. Biri burada. Evet. Biri burada. İkincisi burada. Evet. Şöyle. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sanırım arkadaşlar bizim Ala güzel annelik yapıyor. Ben bunları çıkarmak isterdim ama yani şu an fazla şey yapmak istemiyorum. Çünkü gözler yeni açıldı. Bak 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 bak. Sinire bak sinire. Bak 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 bak. Çıkan sese baksana.
Yani bunların büyüdüğünü hiç düşünemiyorum arkadaşlar. Yani kimse giremez herhalde bunların bulunduğu bölgeye. Değil mi? Şekercikler sizi. Heh, heh. Bak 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 bak, görüyor musun? Canavar ya, canavar. Seni şımarık seni. Seni şımarık seni. Seni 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 seni. Heh. Arkadaşlar, o dişleri de varmış minik minik. İğne gibi dişleri var ha, iğne gibi. Ben sizi yerim yerim, aha aha, elimi de yalamaya başladılar. Demek ki arkadaşlar acıktılar. Anneleri birazdan yanlarına gelir. Tabii ki gönül isterdi ki 7/24 birlikte takılalım ama ancak bu kadar olur. Oo, tırnakları da çok ciddi keskin. Bir tanesini sevelim değil mi? Baba, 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 baba. Gel, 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 gel. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Evet, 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 evet. Nasıl çıkaracağız ki? Ya da çıkarmayalım ya. Şöyle bak, çok tatlı değil mi? Nasıl? Güzel mi? Benim güzel boncuklarım. 6 tane ya. Bunlar büyürse artık ben ne yaparım bilmiyorum yani. Hiç yanımdan da ayrılmazlar. Şimdi benim dizlerim ağrımaya başladı çünkü çok ciddi anlamda iki kat duruyorum. Bu kulübenin altı alçak olduğu için. Ben yerine bırakayım arkadaşlar bizim boncuğumuzu. İç içe kalsınlar. Çünkü birbiri içerisinde ısı problemlerini daha rahat çözüyorlar. Annesi birazdan kendilerinin yanına ziyarete gelir. Şöyle çıkayım. Allah. Evet. Bayağı işe yarıyor. Spor yaptırdılar bana. Engelli jimnastik mi diyelim buna ne derlerse. Oh. Neyse arkadaşlar. Beslenmesini de yaptık. Bugün şapkam yok şu an. Şapkam yok. Biz en iyisi onları rahat bırakıp ondan sonra gidip kuşlarımızı besleyelim. Hadi hep birlikte bir de kuşlarımıza bakalım değil mi? Hadi Allah. Bu arada kuşlara gitmeden önce şu nektarine de bir bakalım olur mu? Evet. Arkadaşlar bakın nektarinlerimizi görüyor musunuz? Burada, ondan sonracığıma her yer nektarindi. Evet burada şöyle her yer nektarin.
Evet, otlar da biraz fazla sürekli suladığım için. Neyse, hadi gidelim birlikte. Tavuklarımızla takılalım. Ondan sonra güvercinlerimize bakalım. Sağ olsun bugün Ege geldi. Bana kameramanlık yapıyor. Aslında onun derdi kameramanlık değil. Kuşlarla ilgilenmek. Kuşları uçurmak. O yüzden fazla şey yapmak istemiyorum açıkçası. Hadi gelin bakayım gençler. Hadi gelin bakalım. Gel, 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 gel. Gelin arkadaşlar. Gelin bakalım. Dostlar, burası aşırı yüksek bir yeşillikti. Tavuklar resmen anasını ağlatmış ortalığın. Seni yerim ben, seni yerim, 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 yerim. Arkadaşlar, benim tavuklar sanırım gittikçe bana alışmaya başlayacaklar. Buradan hani biliyorsunuz Ahmet Acar kardeşim, bu bir garip çoban. Ondan sonra Harikalar Diyarı. Ondan sonra Bisiklet Rehber kardeşimiz. Onlar tavuk besliyorlardı. Ben onlar kadar iyi değildim. Ama mecburi beslenmek için bu 4 tane canavarı da almak zorunda kaldım. Şimdi bir bakalım. Hem de yumurta. Şimdi Harikalar Diyarı'ndaki kardeşimiz gibi yumurtalarım olmuyor o kadar. O 2 gün yumurta toplamasa ortalık yumurta cumhuriyetine dönüyor. Ama benim 2 tane taze yumurtam var. Demek ki ben de artık burada yumurta toplayabilirim. Onu giderken toplarız, onu besleriz. Bir de diğer tarafa bakalım. Acaba onlarda da bir şey var mı? Yumurta. İlk geldiklerinde yumurta vardı ama çok güzel bir yuva yapmışlar fakat yumurta yok. Boş. Olsun. Canı sağ olsun ya, önemli değil. Tamam, git işte beslen. Ben sana kim ne diyor? Git orada beslen işte. Ortaklık mal. Ortaklık malı beslen. Yemezsen yerler. Hadi bakalım. Postalar yemlerini yerken bu arada farklı bir şey dikkatimi çekti. Calimero'yu görüyor musunuz arkadaşlar? Calimero erken yaşta yeme düştü sanırım. Bazen içlerine geçip yem yemeye çalışıyor. Sanırım bu gidişle de canavarım benim Calimero bak yiyor, gördünüz mü? Yemeye çalışıyor. Ama tam beceremiyor. O da yiyecek inşallah. Bakın. Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Yeni sürprizler var arkadaşlar kümeste. Yeni sürprizler hangisi? Bakın gördüğünüz gibi yavrularını çıkarmış bizimki. Bu her ne kadar Ahmet kardeşim bana bir türlü öğrenemediğimi söylese de bu Adanalı'nın yavruları galiba. Adana'ya giden var ya. Ondan sonra bilezik taktığımız şuradaki yavruları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlarda da şimdi geçen hafta takmış olduğumuz o ufak bastı bacak vardı ya, o bastı bacak sanırım bileziğini çıkartmış, bulamıyoruz. Onu bulunca onu geri takacağız. Bir de arkadaşlar yeni yumurtalar var, yumurtlamışlar. Bayağı bir ortalık şenlenmeye başladı.
Dostlar, bastı bacağın bileziği düşmüş. Onu bulduk. Bu bulduğumuz bileziği geri ayağına takalım. Çünkü zamanı geçmeden onu takmamız lazım. İnşallah zamanı geçmemiştir. O şimdi beslendiği için yemekte de fazla rahatsız etmek istemiyorum sıpaları. Çok şekerler değil mi arkadaşlar? Gerçekten çok şekerler. Umarım arkadaşlar güzel bir şeyimiz olur. Hani of tüyleri olur. Tüyleri gö olmuş. Diğerleri daha koyuydu. Bu da resmen, bu biliyorsunuz gö postayla bir de mor postanın şeyleri, yavruları. Sanırım bir büyüğü, büyük olan, tabi cinsiyetini söylemek zor olduğunu söylemiştiniz bana. Bastı bacak vardı ya, o küçük olan. Vay, ismini de bastı bacak koydum. Onun da bileziğini taktık. Şimdi onu yerine koydum. Ben onlar yemini yesinler, yan tarafta yesin, iyice doysunlar. Ondan sonra geri yemleri toplar, geri koyarız. O yüzden arkadaşlar bir an önce bunları rahat bırakalım, afiyetle yesinler. Biz de o ara sularını değiştirelim. Suları değiştirirken de videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Ne diyoruz? Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, hepsinden önemlisi arkadaşlar, o güzel yorumlarınızı unutmayın. Hoşça kalın.